İki tane
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Kötü değil. Yenir ya. Adana'da olanlar var. Vallahi Adana'da olsam denerdim ya. Neymiş? Sokak lezzetleri Şampiyonlar Ligi. Sokak yine ya sokak yemeklerine bayılıyorum abi. Sizde de var mı o? Benim çok hoşuma gidiyor ya. Aşırı hoşuma gidiyor. Köfte ekmek. Tavuk dışarıda yalnız şöyle bir şeyim vardı. Eskiden vardı hani şu an bilmiyorum da tavuk yememeye özen gösteriyordum dışarıda eskiden. Hani ette ne eti bilmiyoruz ama tavuk çünkü e, bozulduğu zaman e, bozulduğunu saklayabildiğin en kolay şey abi. Tarçını basıyorlar tamam mı şeyin e, içine tavuğun içine anlamıyorsunuz. Kokusundan falan da anlamıyorsunuz.
Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoda karşınızdayım.
Ondan hani tavuğa şeyim korkarım.
Sokak lezzetlerinin başkenti sayılabilecek bir noktadayız.
Köfte ekmek.
Adana'dayız.
Köfte ekmek.
Olay yeri Mutlu Köfteci Ahmet Usta.
Cızbızcı.
Burayla başlayacağız. Bugün sokak lezzetlerinin altına böyle imzalarımızı atacağız.
Çok severim.
Hedefim de şöyle sizi üç dört noktaya
Nasıl şey mi olur? Evet arkadaşlar tarçın koyuyorlar. Ee, hafif bozulmaya başlayan tavuk şey oluyor. Evet bu arada. Şaka yapmıyorum. Bak şimdi size bir şey söyleyeceğim. Ee, bunu anlatmışım ya anlatacağım vazgeçtim. Bici bici bilmiyorum onu hiç yemedim ben. Tükürüklü köfte, tükürüklü köfteye bayılırım. Ha kumpir ya şimdi bir dakika sokak lezzeti olarak kumpiri vesaire falan filan diye eklersen kokoreç de seviyorum, kumpir de seviyorum. Hani bir dünya şey yapıyorum, seviyorum. Midye de yerim. Bıcı bıcı çok ya benim dişlerim şey ya hassas dişlerim. Dolacık oluyor. Biraz önce e, kuzenimin yani babamın öyle amcamın kızının e, çocuğu <laughs> yazdı. Yazık kurban olurum. Twitch yayını yaptığımı söylemişler. Şan ismi. Diyor ki abla diyor kimse okulda bana inanmıyor diyor seni tanıdığıma diyor. Allah, kıyamam dedim ya. Şancım selam buradan eğer izliyorsan. <laughs> Niye inanmıyorlar anlamadım. Babası hayır amcamın yani kuzenim amcamın kızının çocuğu. Yeğenim oluyor yani. Benim dişlerim çok hassas. Hadi sokak lezzetleri go.
götürmek var. Ahmet Ustam'la birlikte başlıyoruz.
Evet evet gördüm.
Ahmet Ustam hazır mısın? Hadi bakalım, biz de hazırız. O zaman videoya başlıyoruz. Ahmet Ustam kolay gelsin.
Sağ olasın abim, hoş geldiniz.
Hayırlı işler olsun.
Sağ olun, teşekkürler abi.
Neler var?
Nasıl işler güçler?
Çok şükür elhamdülillah hocam. Siz nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İnşallah daha iyi olsun.
Allah iyilik versin.
Bizler de iyiyiz. Seni gördük daha iyi olduk.
Teşekkürler abi, sağ olun.
Şimdi neyin var neyin yok bir görelim.
Abim şöyle e, balıkçı pazarından aldığımız hamsi balığımız.
Sanki kim yedirdin bozuk tavuk? Hayır canım ben
Kendimiz temizleyip kendimiz unluyoruz.
Tamam.
Tavuk köftemiz var. Kendimiz basıyoruz hepsini.
Tamam.
Et köftemiz, bir de sucuk ekmeğimiz var. Bunların hepsi kendi kesimimiz. Kendi e, basımı, baharatlama her şeyi kendimiz hallediyoruz yani.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Of of of.
Şimdi şöyle tekrardan bir gösterelim. Sucuk var. Et köfte var.
<laughs> Harbi tam sakal da ya.
Tavuk köfte var.
Tavuk köfte ve balık.
Bir de hamsi balığımız var. Hı hı.
Balıkla başlayalım istersen.
Tamam, tamam.
Ben şöyle bir de tezgahını göstereyim. Yağda kızartıyorsun.
Evet.
Ekmek arası yapıyorsun.
Aynen.
Tamamdır.
Oh, ekmek arası balık. Güzele benziyor bu arada. Ha.
Yarım somunda mı yiyeceğiz bunu?
Ufak şöyle ekmeğimiz özel şu şekilde.
Ekmek arası dedik. Bir görelim. Heh, süt, sütlü ekmek kadar büyüklüğü var.
Ufak ekmek. Evet. Aynen. Sütlü ekmek kıvamında aynen. Hı.
Süper.
Şöyle.
Balık ya.
Bize herhangi bir torpil olmasın.
Yok, herhangi bir şey yok.
Herkese ne kadar veriyorsan, nasıl veriyorsan biz de o şekilde
Hı. Tamam.
<laughs> İki tane koyuyormuş ya, değil mi?
istiyoruz. Şöyle ben bir göstereyim. Mutlu Köfteci, gülümseten lezzetler.
Evet abi, hijyen aramayacaksınız abi.
Maşallah. Lokanta gibi ya.
Eyvallah abi.
Yok yok. Kaçta gelirsin, kaçta gidersin buraya?
Evim zaten burada hemen yakın. Saat on on bir arası açıyorum tezgahımı.
Tamam.
Akşam saat kaça kadar?
Hmm, arkandan da açıyormuş.
dokuz ona kadar buradayız. Evimiz yakın olduğundan dolayı acele etmiyoruz yani.
Kanka sokak lezzetlerinde hijyen diye bir şey yok zaten,
Burası Köprübaşı diye geçiyor.
Aynen, Köprübaşı
aramayacaksınız.
Şöyle gösterelim.
Mutlu diye geçiyor.
Mutlu.
Aynen.
Burada bir pazar da kuruluyor galiba.
Bakmayacaksın.
Hemen ileride Cuma pazarı, arkamızda da çarşamba pazarı var zaten.
İki sen pazarın arasındasın.
İki taraf, aynen. İki tarafta bölünüyor aynen. Tam ortasındayız şu an yani.
Hadi bakalım.
Ben yerim bu arada buradan ha.
Bekliyoruz.
Ben ben yerim.
Ayarlıyoruz ekmeğimizi. Fiyatından bahsedelim istersen.
Evet.
on beş lira fiyatı, e, döner fiyatıyla piyasa fiyatıyla aynı.
Tamam.
Yani işçi fiyatı şey değil, öyle aşırı derece pahalı bir şekilde yapmıyoruz. Daha önceden karıştırdığımız şöyle soğanla rokamızı katıyoruz.
Oh.
Fazla gelmesin.
Roka yenir.
Evet, rokayla balık. Sıcak çıkmış balığımız da şöyle arasında şu şekilde.
Aa, çok yağlı oldu o. Süz süz, biraz daha süz. Dayı ne yapıyorsun? Yağlı koydun içine.
Şu şekilde dolduruyoruz ve baharatlarımızla burada tuz atıyoruz. Ben normalde kendim karışım yapıyorum. Pul
Vallahi ben ben
Evet.
biberiyle içerisinden pul biberiyle kimyon karıştırıyorum balığın içerisine biraz.
yerim buradan ha. Ya biraz süzseydi iyiydi
Tamam.
Yani daha güzel, daha iyi lezzet veriyor balığın içerisine.
ya. Az az süzseydi iyiydi ya.
Şu şekilde.
Acıdan biraz daha atalım. Pul biber atalım.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Evet.
Acılı aramız iyi. Sıkıntımız yok.
Şöyle hemen şöyle atıyoruz.
Bir şey söyleyeyim mi?
Eline koluna sağlık.
Yenir.
Şu şekilde.
on beş lira dedik fiyatına.
Aynen bu şekilde on beş lira abi.
Hadi bakalım biz tadıma geçiyoruz.
Tamam.
Efendim geldik en güzel zamana, tadım zamana. Şimdi Ahmet Usta'nın hazırladığı balık ekmeği tadına bakacağım.
Vallahi yerim bu arada ya. Ama yağ biraz süzseydi olabilirdi.
Fiyatına on beş T L dedi. Burada fiyatlar nasıl dedim. Her şey on beş T L dedi. Sadece bir et köftesi varmış. Onun fiyatı yirmi T L. Şimdi müsaadenizle fiyatları da verdiğimize göre şöyle bir artık tadıma geçelim. Küçük bir somun yaptırmış fırınla. Yani bizim bakkal ekmeklerinin yarısı kadar.
Yani aynen.
Tam da yarım ekmeğe denk geliyor bence. Şöyle müsaadenizle ilk lokmayı sizler için alıyorum. Acıya acıma. Çünkü ben acı severim dedim.
İçinden sakal çıkar ekmeğin.
Bakalım nasıl olmuş.
Oğlum ona bakar.
Bir gün Konya'da bir bunu anlatmışımdır daha önce de İskenderci açıldı. Liseye gidiyoruz galiba. Gittik böyle liseden arkadaşlarla dedik şey yapıyor. Üniversiteydik. Üniversite, üniversite. Oturduk böyle İskender yiyeceğiz ama restoran nasıl biliyor musunuz? Böyle beyaz beyaz ört, aynen kırk beş yıl önce. Beyaz beyaz örtüler, mükemmel. O kadar böyle garsonların elinde eldiven falan var. Çok iyi ya. Ya böyle kıl çıktı içinden benim ha böyle. Diyor ki hayvanın kılı diyor adam. Hayvan pişmiş hayvanın kılının et İskender'de ne işi var? Yani her yerden çıkabilir. Her yerden çıkabilir. Hayvanın kılı diyor adam ya. O daha kötü. Bence o şey ahçıya hayvan dedi. Bizim ahçı var ya. Ahçı Mahmut onun o onun kılı işte falan diye. Onun ne oldu? Kalktım gittim yemedim. Bir de parasını aldılar biliyor musunuz arkadaşlar? Yemin ediyorum. Ya yüzde yüz göz kısa. Ufku sen çok iğrenç. Sen gidip gitsene sen ya. İşim var demedin mi? Ben olsam vermez. Oğlum o zamanlar daha şey değilim böyle hani daha çıtı pıtıyım. <laughs> Daha böyle diş bileyemiyorum tamam mı? Yo kapandı gitti. Kapandı gitti. Kapı durur mu? Bizim aşçı hayvan yok mu ya işte bizim işte bizim ahçı hayvanın o. O zaman yaş kırk. Yaklaştı kırka canım. kırk diyebilirsin sorun yok. Ya işte dediğim gibi kıl her yerden çıkar arkadaşlar. O yüzden takmamak lazım.
Hmm. Balık çok lezzetli. Ve pamuk gibi bir ekmek.
Muzaffer abi.
Bir lokma da sizler için alacağım.
<laughs> Hadi ye bakayım. Oh yarasın.
Hmm, çok iyi.
Şalgam mı la o?
Şalgamla birlikte fiyatı ne kadar?
on beş lira şalgam yanında hediye ya.
Öyle mi?
Aa şalgam da beleş lan.
Şalgam da yanında ikrammış.
At olmaz. At kılı.
Tabii balık limonu sever.
Ufkun.
Şöyle bir balığımıza limonumuzu sıkalım.
Ben bu arada balığa limon sıkarım. Severim.
Yanında şöyle bir tabak veriyor Ahmet Ustam. Maydanoz, roka, turp, limon burada ikram.
Oy.
Şöyle bıraktık ve bir lokma daha alacağım.
Lan.
Hmm. Yeşilliği, soğanı mükemmel ayarlamış.
Lan Ufkun o kadar İstanbul'a geldim gittim bir balık yemeye götür.
Tekrardan eline koluna sağlık. Mutlu Mahallesi'ndeyiz.
Bir balık yiyelim ben geldiğimde.
Köprünün hemen üstündeyiz.
Vaktimiz olursa.
Şalgamsız olmaz. Bir yudum şalgam içeceğim.
Bize elli T L değil mi?
Geldi gitti saatleri söyledi. Ben gömmeye devam ediyorum. Bir sonraki mekanda görüşürüz. Hadi bakalım dostlar.
Hadi görüşürüz. Bir sonraki mekan neresiymiş acaba? Oy.
Yunus Ustam kolay gelsin.
Sağ ol abim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Hayırlı işler olsun.
Sağ ol abim. Nasılsın?
Şöyle vallahi bizleri seni gördük daha iyi olduk.
Balık.
Ben de iyi oldum, sağ olasın abi.
Güzel bir Adana kebap dürümü hazırlamaya geldik.
Balığa limon ben severim abi.
Tamam abi, yapalım hemen.
Şifa mı?
Hadi bakalım başlayalım.
Başlayalım abi.
Şifa mı?
Şöyle kebapları ben bir göstereyim. Her biri kaç gram?
yüz elli gram abi.
Tamam. Çekelim bunları, bir böyle güzel bir dürüm yapalım.
Tamam efendim. Hemen böyle ekmeğimizi yağlayalım.
Tamam.
Şöyle bol bol yağlayalım.
Oh.
Hem yağlayalım hem de acı yapalım ekmeğe.
Acı yapalım efendim. Şöyle.
Pul biberi geliyor.
Pul biberini bol acılı böyle.
Uy, çok acı, ben bunu yiyemem.
Onu bir daha yağlayalım böyle.
Oh. Gel bakayım aslan parçası.
İyice yağladıktan sonra hafif böyle şöyle maydanozumuzdan atıyoruz.
Dodoko Prime'ını kullanarak abone olmuş bize.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Maydanoz geldi.
Evet.
Ben bu adamdan yedim, bayağı iyi, ciddi mi?
Şurada güzel bir de tablacı salatası var.
Of of, şu var ya, şu şu şu.
Evet, tablacı salatası. Şöyle yağlıyoruz iyice efendim.
Tamam.
Kömürlü beklemiş, fark etmez.
Ekmeklerin uçlarını alıyoruz.
Acı acıyı yemem ben oğlum, o kadar acı.
Ekmek bildiğiniz tablo gibi oldu. Şöyle bakın, kıpkırmızı.
Tablo. Evet. Ekmeğimizi ısıtıyoruz.
Tamam.
Çok aşırı acı yemem. Acı severim ama
Şimdi kebap dürüm ne kadar burada?
Dürüm yirmi beş lira.
Tamam.
Servisimiz otuz beş lira.
abi Adana'ya gidelim ya. Ne olur Adana, Adana'da mı? Adana'da mı burası? Adana'ya gidelim ne olur.
Gördüğünüz
Uçlarını
Alıyoruz artık
gibi.
neden aldı?
kebabımızı.
Kıvıracak ya herhalde ondan.
Evet.
Lan!
Olay budur. Şimdi en güzel salata.
Evet. Şöyle dürüm salatamızı alıyoruz.
Ekmeğin içine giriyor.
Abo.
Aynen böyle.
Bu bu şekilde yirmi beş lira mı?
Evet, böyle yirmi beş lira. yüz elli gram kıyma satıyoruz.
yüz elli gram maşallah.
Evet efendim.
Artık dürüm hazır. Ben müsaadenle tadıma geçiyorum.
Aynen öyle.
Hadi bakalım.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Efendim geldik en güzel zamana, tadım zamanına.
Oy. Bir de var ya şu turba bayılırım bak, şu pembe turba.
Artık dürümün tadına bakma zamanı. Ben şöyle bir göstereyim.
Hmm.
Böyle hafiften tüfek gibi bir dürüm oldu.
Şalgam.
Bakalım tadı nasıl oldu.
Efendim canım. Ne attın lan D C'den?
Gayet
Ya ne olur. Kötü. Ya bu ne, bunu biliyorum ya. Adam lokum zannediyor ya ya. Lokum zannediyor ya bunu ya. Adam közü aldı ya. Ya ağzına atsaydı. Ya ağzına atsaydı. Ya ağzına atsaydı ne olacaktı?
iyi. Önce güzel bir böyle tablacı salatası kokusu geliyor.
Of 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 of. Bilmiyorum ki, aynı gün değildir herhalde ya.
Ardından da hoş, lezzetli bir kebap kıyması var.
Farklı farklı günlerde.
Siz isterseniz ekmeği çok gelirse ekmeğini azaltabilirsiniz. Ya da iki tane yarım isteyebilirsiniz ama eski Adana usulü dürüm denilince bizim aklımıza gelen dürüm şekil itibariyle bu.
Gelmez. Yerim. Oh. Sayna aklıma şey geldi. Çiğ köfte dürüm. İki ısırık.
Gayet iyi.
Bak bunu mesela limon sıkıldığını bilmiyorum. Herhalde salataya sıkıyor.
Adana'nın Yüreğir Merkez ilçesinde hemen karşıda afet evleri var.
Yazıyorum.
Kıyı boyu böyle kanalın hemen yanında Yunus Usta'nın yeri Ocakbaşı. Gelin, görün, deneyin diyorum.
Yazdım bak.
Ben bu lokmanı size için alıyorum.
Sıkılır mı limon? Bilmiyordum bak. Okunuyor, bay bay. Allah kabul etsin arkadaşlar. <laughs> Hatırladın mı?
Ben gömmeye devam. Bir sonraki durakta görüşürüz.
Sesi az geliyor.
Hadi bakalım geçiyoruz.
Ciğer tantuni.
Yalçın Usta kolay gelsin.
Hoş geldin Niyazi abi. Allah razı olsun.
Hoş bulduk. Hayırlı işler olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim Niyazi abi. Allah razı olsun abim benim.
Nasıl işler güçler?
Elhamdülillah, çok şükür abi. Allah razı olsun abim benim.
İnşallah daha iyi olsun.
İnşallah Niyazi abi.
Bugün ne hazırlayacaksın abi bize?
Tantuni inşallah. Adana usulü tantuni.
Adana usulü tantuni.
Ciğerden yapıyoruz.
Bunun altını çizelim.
Ciğer bak,
Ha, inşallah.
Kavurma denilen Antep, e, Kilis, Hatay'da yapılan bizimkinden biraz farklı.
bunu yemem.
Bir tık farklı.
Evet, aynen öyle.
Görüşürüz canım.
Evet abi.
Gösterelim abi Adana işini.
İnşallah.
Hadi bakalım. Hazinenin kapağını kaldırdık.
Evet abi.
Şöyle ben bir yaklaşmak istiyorum.
Tabii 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 tabii.
Şöyle ben bir göstermek istiyorum. Olay bu.
Bunu yemem.
Evet abim benim.
Abi sadece akciğer mi var?
Ciğer sevmiyorum.
Başka şeyler var mı?
Sadece akciğer abi. Salça, ondan sonra kemer yağı, margarin.
Bu kadar.
Evet abi.
Vallahi helal olsun.
Evet.
Adanalılara helal olsun.
Yemem.
Böyle akciğerden lezzetli bir yemek çıkartmışlar ortaya.
Evet abi. Yiyene afiyet şeker olsun inşallah.
İnşallah. Başladık biz yapmaya. Yarım ekmeğin arasına böyle ekmeğe dolduracak şekilde koyuyoruz.
Evet.
Hmm.
Kimyon olmazsa olmaz.
Yenir ya. Yo ben ciğer yani
Acı da güzel oluyor inşallah.
Acı severiz abi. Acı ekleyelim. Ne geliyor şimdi? Domates.
Evet. Arzuya bağlı. Bunu ben Ramazan abiye vereyim.
Tamam. Bu abimize gitsin.
İnşallah. Limon da sıkalım, daha lezzetli olur.
Kimse aç kalmasın. Limon bunun ilacı.
Evet.
Kebaba yakışıyor.
Zehrini alır abi.
Zehrini alır. Tantuniye de yakışır. Bu Ramazan abimize gidiyor.
Yani buyur Ramazan abi.
Ben şöyle bir tezgahını tekrardan göstereyim ustamın. Böyle tenceresi burada.
Gel abi yapayım mı abi?
ben de kokoreç dışında ha Okan kokoreç dışında ben de sakatat yiyemiyorum ya.
Ekmek teknesi burada. Şimdi bizimkine başlayabiliriz abi. Ben yarım ekmek istiyorum.
Ben de aynı.
Tamam.
Abim gibi olsun.
Domates katayım içine.
Domates olsun abi. Çok ıslatmasın.
Tamam inşallah.
Az bir şey yeterli. Biz neredeyiz abi? Tantuniyi doldururken söyler misin?
Sarıçam Mahallesi. E, pazar kurulan yerin başında.
Bu kadar.
Evet abi.
Tamam.
Kozan yolu Sarıçam Mahallesi. Pazar kurulan yerin başındayım.
Burada hangi günler pazar var?
Perşembe ile pazar günleri.
Ama sen her gün buradasın.
Evet abi.
Hmm.
Tamamdır.
Acı katayım Niyazi abi.
Acı koyalım abi. Hiç sıkıntımız yok.
İnşallah. Afiyetle inşallah.
Bak bu dayı bol bol koymuyor ha.
Fiyatından bahsetmedik.
Ha fiyat.
Yarım altı lira.
Tamam.
altı lira mı?
Şimdi on iki liraya veriyor. Parası eksik olana, az olana yine veriyoruz.
Fatih Ali Beş'e selamlar efendim demiş.
Hiç parası olmayana yine gelsin buyursun veririz abi.
on dördüncü ayını kutlamış. Sen nerelerdesin Fatih? Ben ne zamandır görmüyorum seni.
Ya işte Adana'nın böyle bir gözü gönlü bolluğu var. Allah sizlerden razı olsun.
Limon da sıkayım abi. Limon hoş yapar.
Limon da sıkalım.
Salata girdi mi limon hoş oluyor.
Oo bak turşu biber var ha.
E biz işte boşa söylemiyoruz. Kebabın içerisinde de tablacı salatası var. O yüzden limon sıkılır diyoruz.
Bedavaya mı alıyor?
Ama bir kitle var ki kabul etmiyor, olsun. Onların da canı sağ olsun.
Salata olmadığı zaman limon ben de tercihim değil ama salata girdi mi limon daha güzel oluyor abi.
Ben yemem, ben yemem.
Aynen öyle. Eline koluna sağlık abim.
Afiyet şeker bal olsun.
Fiyatını söyledik.
Ben yemem.
Artık tadım zamanı.
Evet.
Efendim geldik en güzel zamanı, tadım zamanı. Bakalım tadı nasıl olmuş ama şöyle bir göstermek istiyorum önce. Olay bu.
Bu bana şey yapmadı. Bana bana hitap etmedi. Ben iyiyim canım benim, teşekkür ederim.
Salça sadece renk vermiyor. Güzel bir de lezzet veriyor.
Sağlığın sıhhatin yerindeyse hiç sıkıntı değil.
Eğer akciğeri seviyorsanız misler gibi de kokusuyla sizi buraya çekebilir.
Çocuklarınızın koç yumurtasıydı benim.
Bir tek bir şey eksik bunda, o da limon. Biraz ustam sıktı ama biraz da ben sıkacağım.
Akşehir bilmiyorum. Ben merkezdeyim.
Şöyle alalım limonu.
Konya merkezdeyim ben.
Ustam dedi ki bunun dedi zehrini alır dedi. İlacıdır dedi limon. Gerçekten de bence de öyle.
Beni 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 beni
Ustam kaç yılından beri buradasın?
on beş yılı geçti burada olalı.
on beş yıl.
on beş yıldır bir adam bir yerde zaten kötü bir şey yapsa orada bu kadar durma şansı bence yok.
Uuu. Zehrini alır demiş. Zehirli mi bu? Bakışı şeyi gördünüz mü? Limon alırken dayının bakışı gördünüz mü?
Madem bu kadar insan onu sevmiş, bir de siz gelin burada ustamı ziyaret edin.
Yok.
Bir tantunisinin tadına bakın.
Bilmiyorum ki ben Emre. Ben çok uzun ben dört beş yıldır sokakla ilişkimi kestim ya.
Yarım altı, tümü on iki lira. Bakın ikinci yarımlarda sipariş edilmeye başlandı. O kadar lezzetli.
Bak ikinci yarımlar geliyor.
Bir yapayım inşallah abi.
Acaba dayı mı yapıyor ki, hanımı mı yapıyor ki?
Ben sevdim. Bir sonraki durakta görüşürüz. Ben gömmeye devam. Hadi bakalım.
Oğlum aynı gün yemiyordur değil mi?
Burhan Ustam kolay gelsin.
Dur bakayım bu ne?
Teşekkürler abim benim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı işler olsun.
Sağ ol abim benim.
Nasıl işler güçler?
Allah'a hamdolsun abim, çok şükür.
İnşallah daha iyi olsun.
Amin abim cümlemize.
Dönerin artık sonuna yetiştik.
Evet abim.
Saat dört çeyrek gibi
Oğlum döneri de kesmek şey biliyorum. Ben bir keseyim dedim de dönerin yarısını aldım ya. Ne sövmüşlerdir bana. <laughs> Ben bir denemeye çalışmıştım.
döner neredeyse bitmiş.
Evet abim.
Tantuni tavukla yo etle etle yapılıyor.
Demek ki güzel bir noktadayız. Şöyle bir porsiyon tavuk döner görebilir
Döner kalmamış. Bir sonuna yetişmiş.
Hemen tabii abim benim, hemen yaptım.
miyiz?
Kendi yaptığımız sosumuz var abim. Şöyle.
Sürahinin içinden döktüm buraya.
Evet abi.
Tamam. Şimdi ekmek olarak pide. En sevdiğim.
Evet abim, pide.
Şöyle bir yağ batırabilir miyiz ya pideleri? Olur mu?
Tabii ki abim benim.
Heh, tek yaprak yeter bana. İçine yaklaşık kaç
Şöyle.
Oy, vay çok ya.
gram tavuk bırakıyorsun?
yüz on gram abi.
yüz on gram.
Evet.
Ve dürüm yapmaya başlıyoruz.
Ne var o sosun içinde?
Vallahi bunda baharat çeşitleri var abi, kendimize özel.
Salça. Seni yayın kaça kadar? Birazdan kapatırım. Mert açacak. Mert'e gideriz buradan. Zor zor.
İsteyene çift ekmek, isteyene üç.
Evet abi, üç parçaya kadar da yaptığımız var.
Tamam, fiyatlar değişiyor mu?
Yok, standart.
Böyle tek parça ne kadar?
Yani tek parça, iki parça, üç parça standart on beş T L.
on beş T L.
Evet.
Eline koluna sağlık. Bizim dürümümüz hazır. Bir kaşık şöyle üstünden sos bırakabilir misin sana
Ağzımı da ayırdım ya.
Tabii abim benim.
zahmet? Ustam bizi kırmadı. Ona da teşekkür ediyorum. Eline koluna sağlık diyorum. Müsaadenizle tadım zamanı. Efendim geldik en güzel zamana, tadım zamanı. Şimdi Ramazan Ustam'ın hazırladığı dönerin tadına bakacağım ama içeri girerken herhalde Burhan Usta demişim. Çünkü mekanın adı Burhan Usta. Ortağıymış. Kendisi Ramazan. Eline koluna sağlık diyorum. Şimdi biz burada neredeyiz? Şehit Erkut Akbay Caddesi üzerinde. Hemen böyle kenarda bir yanı da kanal.
Uy. Ya ayran içeceğim bunu.
Hemen kanalın kenarında dönerci Burhan Usta. Ramazan Usta'mı bulun. Bir önce ben bir tadına bakayım. O sostan
Konya'da bir tane Nemesis selam Ahmetciğim, hoş geldin.
iyi ki istemişim.
İyiyim, sen nasılsın? Konya'da bir tane dönerci var abi.
Biraz sarımsak.
Tavuk döner. Onun haricinde daha da başka yerden tavuk döner yemem. Ee, bir orayı seviyorum. Adamlar pideli yapıyor. Konya'da da bak, Konya'da o benim dediğim yerde tırnak pideyle yapıyorlar. Şu kadar pideden, tamam mı? Şöyle bir pide. Böyle onu böyle tırnak pide işte içine koyuyor şeyi. Hatta anlatmıştım ya size, bir tane böyle acı biber var. Uyarıyorlar böyle, böyle çok acı acı biber. Ne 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 ne? Hayır hayır, zurna dürüm değil ya. Küçük de şöyle bak, şu kadar pide ya, tırnak pideler oluyor ya, şu kadar küçük. Yuvarlak düşün. Onun içine koyuyor. Uf, acı harikaydı. Bak Ufkun'a gö- bak Ufkun'u götürdüm. Ufkun yedi. Nasıldı Ufkun? Ya, acısını boş ver. Döner nasıldı? Kötüydü diyormuş. <laughs> E kötüydü. Çaylar. Elraenn canlı açacak, açmayacak diye biliyorum arkadaşlar. Bugün Mert'i yeni açar. Mert'e gideriz birazdan. Lezzet döner değil, Osmanlı döner. Pasivo altıncı ayı kutlamış. altı sayımdır. altıncı ayı kutlu olsun. Döner çok iyiydi ama acı yüzünden basur oldu. <laughs> Burada ne veriyorsun detayını? Yarım döner ekmek. Bir de şey, fiyatı da çok şey. Ee, güzel biliyor musunuz? Fiyatı da iyi. Kaç paraydı? Ufku'na duble söyledik. İçini duble doldurdu böyle. Ben tek yedim. Diyetteydim gene o dönemler. Vallahi fiyatı falan da çok iyi. Deney, onu da deneyin. Bak. Salçalı beyaz peynirli tost denedikten sonra lütfen Konya'da olanlar varsa orada bir denesin.
Biraz kimyon var. Salça, limon, hatta bir de sirke kullanıyorum dedi.
Kimyon. Kimyona bayılırım.
Felaket bir sos. Gelirseniz eğer bu sosla mutlaka kaşık kaşık siz de isteyin.
Açayım mı?
Tek ah! Texas pavyonun oradaki. Kesinlikle. Evet, Ufku'nun beni götüreceği balıkçı. Bak. Aa, manzaraya bak lan. Beyaz beyaz bir şey var orada. O ne ya? Allah Allah.
Hmm. Pide çok iyi. Pideli döner çok iyi.
Kadir hoş geldin. Beşinci ayın kutlu olsun.
Şöyle limonu eksik etmedik. Limonu da sıktık. Bir lokma da ben sizler için alacağım.
Ne ya? Bu dönere on beş lira verdi.
Hmm.
Çift ekmek de koysan o kadar veriyormuşsun. Onu koysan da o kadar veriyormuşsun falan filan yani. Ya öf, onu ben boş boş şey oldum biliyor musunuz? Yani midesini yiyorum diye yani inanmadım. Gerçekten mi diye sordum. <laughs> Ya Mert ya. Ama Mert ya. Bilmiyorum, limon adam sevmiyorlarmış değil mi? Her şeye limon sıkıyor.
Gelirseniz mutlaka limonu deneyin. Bence içerisinde salata olan her şeye ama her şeye limon sıkılır.
Neresin abla? Bak limona.
Şöyle bir kenara bırakıyorum bunu. Ve artık videonun sonuna geldik diyorum. Böyle ortaya logoyu bırakıyorum. Oraya tıklayarak.